Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galvan diye bir oyun oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben 10 oyunu. Ben 10 Galvan Game ismi. Nasıl yüklendiğini gösteririm belki. Nasıl? Şimdi bir krom taştan çıkalım. Ha, nasıl çıkıyorduk ha? Omnitrix'ler var. Hepsini teker teker alın. Uzaylılar falan geliyor. Benimki niye böyle kaldı lan? Ha, tamam, güzel. Oyunda dengimiz var. Onun için 100 tane uçma kartı toplamamız lazım. Şurada bakın, bire basınca şey oluyor. Böyle. İşte patlatabiliyoruz. Basılı tutarsanız patlatıyor. İşte İnsanozor var. Bunu R'ye basarsanız büyüyorsunuz. Böyle dönüyor falan. Ve büyük halinde uzaya bile çıkabilirsiniz. İçinde bayağı fazla uzaylı var. Hatta
Ultimate Humungousaur!
bunlar da var ama uçabiliyorsunuz istediğiniz yere. Mesela bu çok kötü olmuş mesela. Ya, böyle istediğim yöne doğru açabiliyorum. Bakın. Yani bu çok güzel. İşte komut özelliği de var ama o yapılmıyor ya. Bu arada duvardan çıkma da var, o da biraz güzel. Şimdi ben ilk önce size söyleyeyim. Ateş topu, çamur ateşle aynı özel güçleri. Bir de altta hepsini alırsanız sesli komut özelliği geliyor.
Guess I'm just too hot to handle.
Mesela upgrade, upgrade, transform upgrade. Ya hay ananı. Olmuyor işte. Şunu çekebiliyor muyum? Neyse, orada kalsın. Sonra sırada şey var. Yabancı özellikleri yumruk atamıyor, sadece zıplayabiliyor duvardan. Pardon, duvardan çıkabiliyor böyle. Ultimate de var. O daha büyük diğerine göre ve birazcık daha hızlı galiba. Bu arada koşmak için shift'e basıyorsunuz. Hop hop hop.
Eğer Ultimate ya da baş hangisiydi? Ha, şöyle bir insana dönüşelim, göstereyim.
Swamp fire.
Omnitrix'lerden şu Recalibrate ya da Recalibrate alırsanız şey geliyor, randomizer. Basıyorsunuz, random oluyor. Ve sıradaki olan elmas kafa da geldi. Elmas kafa böyle elmas atabiliyor. Başka bir şey yapamıyor. Keşke elmas falan, elmastan kalkan falan yapabilirsek. Ve bu elmaslar arabaları patlatıyor galiba. Yok, dur lan, araba kaçıyor. Neyse, şu arabaya bir tane atalım, bakın ileri falan yapıyorsunuz. Çok tutarsanız patlıyor. Ve Alien X de var, göstereceğim. Şimdi bir 8 alalım. Evet, shift'e basarsanız hızlı gidiyor. Yanlışlıkla yapıyorum. Shift'e basarsanız böyle hızlı gidiyor. Onun dışında gitmiyor. Slow motion, slow motion. Onu yaparsanız daha çok hızlanıyorsunuz. Ben böyle gitmeyi tercih ediyorum genelde. Ve fast track sakın almayın çünkü fast track alınca şey oluyor ya, çok yavaşlıyorsunuz. Normal bir insanın sadece iki kat hızlısı. Şimdi şöyle gidelim. Green. Bunun yaptığı çok bir şey yok, sadece oluyorsunuz. Ya Allah'ım, Eko Eko. Sonra 4 favorilerimden birisi. <clears throat> Ve basılı tutarsanız zıplamaya bayağı bir yükseğe çıkabiliyor. Şimdi bir bakın, böyle yükseldi ya. Ve haritanın bazı yerlerinde şey oluyor, smoke kartları, onları toplarsanız baby'ye dönüşebiliyorsunuz. Ama 100 tane toplamanız lazım. Ben de şu an 10 tane vardı, 11 oldu. En iyi tarafı hani şey, Android'lerde ve bilgisayarlarda da oynanabiliyor. Nasıl olacağını söylemem biraz zor. Geronimo. Çok seviyorum. Anlatabilirim. Pat. Şimdi bak, bunları biliyorum. Tam süper Saiyan'ı açıyorum. Pat. Lan vurmuyor buna. Alien X'e geldim bana. Oğlum.
Ne? Bunlar öldü mü? Evet, ben bunları öldürmüşüm. Böyle bug'lar olabiliyor arada sırada. Bunlar nasıl, niye böyle? Bilgisayarlarda oynayanlar için gösterebilirim. Ta! Şöyle zıpladık. Bir türlü geçemedim. Zıpla. Oğlum. Kapı. Hayır ya. Şuradan ben yapacağım yapayım. Oh. Kötü yalan da hemen gidelim. Lan. Lan. Eko bastım bir anda canım doldu. Neyse yani şimdi dört kolu gösterdik. Pul kanat. Shift'e basarsanız hızlı gidiyor ve
Chill.
Z'ye basarak ultimate'i açıyorsunuz bu arada.
Chill.
Onu çok iyi yapmış.
Clockwork
Speed koşuyor. Tek de var. Humungousaur. Transform Humungousaur. Olmuyor işte ses. Ne oldu lan? What the? Oğlum oyunu bozdun. Al. Sonra pul kanat bu yok. Açamıyorum.
Upgrade.
Upgrade var. Nasıl?
Diamond Head. Energy!
Upgrade'i göstereyim.
Ghost Freak.
Hayalet gölge var. Bu birazcık bozuk. Yani yeni eklendi. Sonra daha yok herhalde. Evet var. Pardon, var.
Diamond Head.
Şurada. Ulan ay ana. Ha. Cannonball. Böyle ultimate de var bunun. Bunu beğeniyorum yani.
Şöyle duvarlarda seçebiliyorsunuz. Hop. Bir tane insan bulabilirsem onunla bir şey yapacağım. Çünkü onu içinize alabiliyoruz çoktum. Benim tarafı da çizgi filmdeki gibi böyle yere düşünce kardan basılmış gibi oluyor. Gel şuraya. Yürüyemiyor ki bu da. Aha, aldım. Şöyle. Aha. Ne yapacağım? Aldım. Hoppala. Aldım, hoppala. Aldım içine. Götürdüm. Hoppala. Patladı. Galiba çok ağır. Arabayı içine alabiliyor muyum? Seni alacağım abi, gel. Kırdım seni. Kaboom. Abi almamışım ben. Ne aldım? Fırlattım. Ben arabaya içine aldım. Araba araba. Ha. Tabii. Hop. Kaboom. Hayır. Yere böyle havadayken şey vurma tuşunu neydi bu işte ya? M1'e basarsanız yere çakıyor kendini. Böyle hop hop. Dururken böyle gözüküyor. Ama giderken öyle olması lazım. Adamlar direkt böyle yapmış. Hemen şunları da öldürüp videoyu bitireceğim. Hop. Hızlan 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 hızlan. Şöyle jetray. Aa. Şöyle bir öldü direkt. Zıpla. Boom. Neyse, bu kadar yeter. Şöyle save game. Böyle fotoğraflar var. İyi şeyler varmış. Neyse, bu video bu kadar olsun.